Galatasaray gündeminin en önemli konu başlıklarından ikisi Osimhen transferi ve Bankalar Birliği'nden çıkış. Bu iki konu arasında şöyle bir bağlantı var. Florya projesinden gelecek parayla Bankalar Birliği'nden çıkılması hedefleniyordu. Eğer Florya projesinden gelecek para Osimhen transferine harcanırsa Galatasaray'ın geleceği tehlikeye girer. Ama bu konuda Galatasaray taraftarlarının içini rahatlatacak haber Haluk Yürekli'den geldi. Florya projesinden bu hafta içi gelecek parayla Bankalar Birliği'nden çıkılacak. Bu da bu paranın Osimhen transferinde kullanılmayacağını gösteriyor. Bu paranın Osimhen transferinde kullanılmaması Galatasaray'ın geleceğini de olumlu anlamda etkileyecek. Çünkü Osimhen hala 5 yıl boyunca Avrupa ve bu performansına devam ederse Avrupa ve Arabistan'da piyasası olacak. Osimhen'in pazarı 5 yıl boyunca devam edecek. İleride olası satıştan elde edilecek kar Galatasaray'ın cebine kalacak. Eğer bu projeden gelecek parayla bu transfer yapılmış olsaydı o para yine açığı kapatmaya kullanılacaktı ve Galatasaray'ın geleceği tehlikeye girecekti. Ama tabii neler olacağını bilemeyiz. Önümüzdeki haftayı ve gelecek zamanları yakından takip edip gelişmeleri tekrar sizlerle değerlendireceğiz.